Mustafa'nın şikayeti üzerine kaymakamımız tutuklanarak İzmir'de bulunan Yunan askeri hapishanesine götürülür. Ve 29 Temmuz 1921 tarihinde idam edilir. Mezarının yeri bilinmiyor. Yerine de Madanoğlu Mustafa Yunan işgali boyunca kaymakamlık yapar. Sonradan da sürgüne gönderilir, işleyeceğiz onu. Uzun bir araştırma sonucu bulduk en eski fotoğrafını. Takmak'ta bulunan şu anda o zamanki hükümet konağını görüyoruz. Üst katı kaymakamlık, şehit kaymakamımızın görev yaptığı yer ve alt katta belediye binası, bayrakları da görüyoruz burada. Peki kaymakamımızın geride kalanlar ne oldu? Kaymakamımız önce Şadiye Hanım'la evlenmişti. O vefat edince Eşrefe Hanım'la evlendi. Ayşe Hanım'la evliyken rahmetli oldu. Şehit oldu. Çocuklardan 3 tanesi öksüz ve yetim kaldılar. Ayşe Hanım çocukların ikisini aldı. İstanbul'a gitti. Mahmut ve Halide Kuvayi Milliye tarafından sahip çıkıldı. İstanbul'a götürüldü. İstanbul Lisesi, yani bugünkü İstanbul Erkek Lisesi'nde okudu. Ve Mahmut sınıfta kaldı. Atıldı okuldan. Kuvayi Milliye bir daha müdahale etti. Tekrar okula girdi, bitirdi. Meclise katip olarak girdi. Ama bir dram vardı gene burada. Babasını öldüren adamın oğlu Cemal Madanoğlu da kontenjan senatörüydü aynı mecliste. Kızımız ne oldu derseniz, dünyaca ünlü matematikçimiz 10 liranın arkasında yer alan Cahit Arf ile evlendi. Ve bir acı para hikayesi orada ortaya çıktı. Gelelim Pertev Bey. Pertev Bey de Kuvayi Milliye'nin himayesine girdi. Buradaki Pertev Bey'imiz ve o da Balıkesir'e dayısının yanına okumaya gitti. Fakat karşımıza iki tane çok ilginç sınıf arkadaşı çıkıyor. Birisi Sabahattin Ali'dir. Diğeri de Halil İnalcık'tır. Pertev Bey'in sınıf arkadaşları. Sonra hukuk fakültesini bitirerek mezun oldu. Burada kaymakamımızın diplomasını görüyoruz. Bu da kaymakamımızın Eşme'ye tayin yazısı, resmi yazısı. Son paragraf bizi ilgilendiriyor. İlginç bir bilgi olarak 2000 kuruş maaşı var. Acı orada bitmedi. Kaymakamımızın o günkü İskeçe, biz İskeçe diyoruz, şu anda Yunanistan'da İksanti denilen yerde görev yapan kardeşleri İskender Efendi, Selanik Lisesi Müdür Vekili ve Doktor Nazif Bey. Yunanlıların bu baskından dolayı kini bitmediği için onlar da orada idam edildiler. Bu konuyla ilgili Dışişleri Bakanlığı'nın belgesini görüyoruz. Burası da meclisteki görüşme. 10 Eylül 1923'te bu konuda mecliste bir görüşme yapılmıştır. Şimdi geliyoruz Yunan işgalinde Eşme nasıl görünüyordu? Tarihi bir fotoğrafımız var burada. Trenin dumanı da tutuyor, Elvanlar yazısını görüyoruz. Bu fotoğrafı renklendirdiğimizde ilginç bir şey çıkıyor karşımıza. Yunan bayrağı.
Neden?
Neden?
Efendim?
O Yunan bayrağı neden?
İşgalden dolayı. İşgal altında olduğunu en iyi belgelerinden birisi. Bu arada İstanbul'da Kuleli Asker Lisemiz var. Kuleli Asker Lisesi'nin vatansever öğrencileri orada vatansever ruh veriyordu. Şu anda da kapalı biliyorsunuz. Onlar Eşme'de cepheye katılırlar. Çok ilginç bir fotoğrafa ulaştık. Lütfen Kuleli Asker Lisesi öğrencilerinin cepheye katılmadan önce çektirdikleri son hatıra fotoğraflarından birisi. Bunların hiçbirisi geriye dönmediler. Şimdi Uşak'ta yerli Rumlar işbirlikçilik yaptıkları için ordumuz yaklaşmaya başlayınca hesap sorulacağından korktukları için ilk defa göreceğiniz bu fotoğrafta da Palas Pandıras kaçmışlardır. Trenin üstünde ilk defa yolcu geliyoruz. Şemsiyeleri görürseniz ve çocukları görürseniz kadınlar ve çocuklar da var. Kaçmışlardır. Eşme'nin Akçaköy'ünde köylülerden zorla el koyulan malzemeler ve katırlarla Yunan askerleri malzemeleri götürüyorlar. Yine biraz önce gördüğümüz istasyonda bir yedek subay. Yunan yedek subayın çektirdiği hatıra fotoğrafı yine Eşme tren istasyonunda Yunanları görüyoruz. O dönem Eşme'ye bağlı olan İnay ile ilgili fotoğraflara gelelim. Burada İnay yazısını görüyoruz. Şurada Yunanca İnay yazısını Yunan askerleri. Şurada İnay yazısını görüyorsunuz. Yine Yunan askerinde işgalinde İnay'da bir Yunan birliği. Bulanundus'ta bulunan, Ulubey'de bulunan harabelerde Yunan askerlerini görüyoruz burada da. Şimdi Sadık Sönmez amcamızla 96 yılında yaptığımız röportajdan bir alıntı diyelim. Sadık Sönmez amca Dereköy'le ilgili, daha doğrusu Şehit Ali Bey'in baskını ile ilgili bize özel bir haber veriyor. Vardar Müfrezesi, biraz önce bahsettiğimiz Vardar Müfrezesi köyden Ali Çavuş ve İbrahim Efendi'yi kılavuz olarak almışlar. Sonra Eşme kurtulduğunda ise Dereköy'e geldiklerinde Sadık amca onlara kılavuzluk edip Kıranköy'e kadar götürmüş. Sadık amca daha sonra şeyi bitirmiş. Savaş bitti. Yedek subay olarak askere gider. İzmir Jandarma Subay Okulu'nda eğitim görür. İzmir Jandarma Subay Okulu'ndan aldığı diplomayı görüyoruz burada. Yine onun bir başka anekdotu daha var. Onu da söyleyelim. Yeni harfler kabul olmuştu. Yeni harfler kabul olunca yeni harflerin öğretilmesi için açılan kursta 2 gün içinde anlatan hocadan iyi öğrendiği için hocamızı işten çıkartmışlar. Onun yerine Sadık Sönmez amcayı almışlar. Hatta kadroya da almışlar. 25 yıl daha öğretmenlik yapmış. Türkiye'nin ilk emekli eğitmenlerinden. Şimdi çok özel bir tarih yaşayacağız. Hepiniz ilk defa göreceğiniz bir fotoğraf.
Büyük taarruzumuz oldu. Başkomutan Meydan Muharebesi, sonra Kaplangı Muharebesi var. Kaplangı Muharebesi de çok sert geçtikten sonra birliklerimiz şu gördüğünüz Banas çayını geçtiler. İlk defa göreceğiniz bir fotoğraf. Memleketimizi kurtaran kahramanların ilk ve tek toplu fotoğrafı. Bu fotoğrafı bize Çanakkale kahramanı Halis Ataksor'un torunu hediye etmiştir. Vatan kurtuldu yazıyor burada. El yapımı bayrakları görüyorsunuz. Hepsini rahmetle analım. Bugünlerimizi onlara borçluyuz. Yine birliklerimiz çok hızlı hareket ettikleri için köylerden zorla aldıkları tavukları pişiren Eşme'deki Yunan Birliği'nin askerleri kazanlar içinde, 7 kazan içinde yemekleri, tavukları bırakarak kaçmışlardır Palas Pandıras. Bizim askerlerimiz de yiyememiştir onları ve orada bırakılmıştır. Yakup Şevki Paşa'ya gelelim. Harp Akademisi'nde Atatürk'ün hocasıdır. Büyük taarruzun planına itiraz etmiştir. Bir tek itiraz eden odur. Fakat Eşme sırtlarına gelince zaferin de belli olduğu anlaşılınca artık demiştir ki Kemal senden özür diliyorum, senin planına itiraz etmiştim ama zaferin mübarek olsun deyince Mustafa Kemal Paşa büyük bir tevazuyla demiştir ki hocam sağ olunuz, zafer hepimizin, milletimizin, ordumuzun eseridir. Allah'ın Türk milletine lütfudur açıklamasını yapmıştır. Burada Kulalı İhsanoğlu Mehmet Efe'yi görüyoruz. Demirci Akıncılarına bağlı olarak çalışmıştır. Ağustos ayında, 1922'nin Ağustos'unda Yunanlara Eşme'de bir baskın yapmıştır ama en önemli faaliyetlerinden birisi nedir biliyor musunuz? 24 Ağustos 1922 tarihinde Alaşehir Uşak arasındaki haberleşme hattını geçmiştir. Hani Trikopis başkomutan olduğunu öğrenememişti ya. Sebep. Bir başka ayrıntı, çağırmışlar Kulalı İhsanoğlu Mehmet Efe'yi Demirci Akıncılar'ın yanına, demişler sana bir emanet veriyoruz. Bunu bakacaksın, sonra Ankara'ya göndereceksin. Hayırdır, kimdir demiş. Kim olabilir? Seyit Onbaşı. Seyit Onbaşı savaşa gelmiş. Bunlara katılmış. 3 gün misafirleri olmuş. Arkadaşlarına takdim etmiş. Bakın bir kahraman görüyorsunuz. Efendim abartıyorsun deyince biz ayağının tozu bile olamayız senin kahramanlığının yanında demiş. Göndermişler. Savaşmış. Kurtuluş Savaşı'nda evine dönmüştür. Allah rahmet eylesin. Yunanların yaptığı yangın ve pisliklerden dolayı yardım cemiyeti kurulmuş. Onun Eşme Şube Reisi Kaymakam Fahrettin Bey yine Kuvayi Milliye döneminde ve Büyük Taarruz Takip Harekatı'nda Uşak'ın kurtarılmasında deminki birliklerin de başında olan İzzettin Çalışlar Paşa'yı görüyoruz. Büyük taarruzumuz büyük bir gizlilik içerisinde yazıldığı için Yasak kararı uygulanmış. Yasak kararının uygulanması sonucu hiçbir şey öğrenilememiş. 1 Eylül 1922 tarihinde yayınlanan Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri emri 4 Eylül'le beraber kaldırılan yasakla Eşme'de, karargahımız orada, dünyaya, kamuoyuna ve İstanbul'a orada açıklanmıştır. O sebeple Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri emrinin Eşme sırtlarında duyurulmasına ilişkin İstanbul Askeri Müze'de maketli bir kompozisyon yapılmıştır. Bu ise Eşme'de Başkomutanlık Karargahı'nın bulunduğu yerdir. Eşme'nin bir özelliği daha var, o da şudur: 26 Ağustos'tan 9 Eylül'e kadar Başkomutanlık Karargahı'nın en uzun kaldığı yer Eşme'dir. 3 gün süreyle bir tek Eşme'de kalmıştır. Bu ağaç şu anda koruma altındadır. Atatürk'ümüzün Eşme ile ilgili telgrafı, Eşme'den telgrafı. Şurada önemli bir husus var, onu söylememiz gerekiyor. Hint Müslümanlarının verdiği yardımı Atatürk tam bağımsızlık ilkesini o zaman benimsediği için onlar halifeye yardım ettiklerinden dolayı Kurtuluş Savaşı boyunca kullanmamıştır Atatürk. Sadece Büyük Taarruz'a çok az bir zaman kala Kazım Özalp'ın çok ısrarı üzerine vermiştir. Bir de Eşme'nin 22 köyü ve merkezi tamamen yakıldığı için bu telgrafında belirtilen şekilde oradan harcamasına karar vermiş. Fakat savaş bitince o parayı tamamlamış. Yine ayrı bir hesapta tutuyor. Saltanatı ve hilafeti kaldırdıktan sonra ilk önce yaşlılardan, Hintlilerden bir tepki gelmiş. Sonra beklemiş, acaba biz halifeye yardım etmiştik geri istenir mi diye. Sonra gençler yönetime geldikçe demişler ki laiklik çok güzel bir ilke, Atatürk'ü lider olarak görüyoruz deyince Celal Bayar'ı çağırmış Atatürk, gel demiş, al şu parayı kur İş Bankası'nı. İş Bankası'nın sermayesinden tek harcanan yerdir Eşme. Manesal Çakmak'ın Eşme ile ilgili telgrafı ve Eşme'den telgrafı. Şimdi burada da Eşme'nin yanmış halini görüyoruz. Fakat şu alttaki fotoğrafımız gördüğünüz gibi Fransızca yazılmış ve İngilizce yazılmış. Neden derseniz İsmet İnönü Lozan'a giderken götürdüğü delillerden birisi de budur.
Çok ilginç.
Atatürk'ümüzün Eşme'nin Güneyköy istasyonuna gelişi, bu da 1934 yılında Eşme'ye gelişi. Karşılayanlar arasında daire amirleri ve izciler var. Şurada Vakkas Ferit'i görüyoruz. Bu da ilçe jandarma komutanı. İlçe jandarma komutanımız daha sonra kalp krizinden vefat etmiş. Eşme'de gömülü olduğunu yeni öğrendik. Bir başka bilgi daha öğrendik. Meşhur orkestra şefi Hikmet Şimşek'in babası.
Eşme'den yolu geçen komutanlar Salih Bozok, Sakallı Nurettin Paşa, biraz önce söylediğimiz Yakup Şevki Paşa, Mareşal Çakmak, Atatürk, Batı Cephesi Komutanı İnönü, Batı Cephesi Kurmay Başkanı Asım Gündüz ve Fahrettin Altay. Bu da şehitlerimizin
Komutanım şu isimleri bir daha sayabilir misiniz?
Salih Bozok, Sakallı Nurettin Paşa, Yakup Şevki Paşa, Mareşal Çakmak, Atatürk, Batı Cephesi Komutanı İnönü, Batı Cephesi Kurmay Başkanı Asım Gündüz ve Fahrettin Altay. Bu da askerlerimizin bize mesajıdır. Biz yan gelip yatmadık oğul. Ter döktük, can verdik, bedel verdik sizler için. Binlercesi kaldı arkadaşlarımızın gelincik misali vatan toprağında. Teşekkür ederiz sabırla dinlediğiniz için.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İlk yaptıkları köy bizim köyümüz bak.
Teşekkürler.
O şeyde yatan koyun sürüsü var. Hatta benim teyzemin bunu kuşlar şeyde salıncakta koyun sürüsüyle koyunun arka bacağını kesiyorlar. Teyzem benim onu şeyi yapıyor yani. Ekmek yaparken gidiyor. Anam çocuğu şeyde unuttuk diyorlar.